Bu A C T, yani kabul kararlılık terapisi hangi alanlarda kullanılabilir? Ee, ilk sorum bu.
Yani genelde her alanda kullanılabilen bir e, terapi modülü. Yani bugüne kadar tahminime göre iki yüz elli tane terapi modülü e, çıkmış vaziyette. Fakat bir terapi modülünün bir modül olabilmesi için araştırmalar, yani, yani bu işin arka mutfağında da çeşitli etik, ampirik yani deneysel çalışmaların yapıldığı bir sistem olması lazım. Yani kanıta dayalı olması lazım. Eğer bu kanıta dayalı değilse bir modül, e, o zaman bu bir terapi modülü olmuyor, düşüyor. E, A C T da bu konuda bilişsel davranışçı terapinin bacağından türemiş olan e, üçüncü kuşak terapilerden birisidir ki birinci kuşak, ikinci kuşağın ne olduğunu kısaca söylemek gerekirse birinci kuşak davranış terapileri, ikincisi bilişsel ve davranışçı terapiler, üçüncü kuşak terapiler olarak da yine diyalektik terapiler, metakognitif terapiler, şefkat odaklı terapiler, kabul ve kararlılık terapileri gibi, e, mindfulness odaklı C B T gibi son zamanlarda süreç odaklı terapi dediğimiz yine Stephen Hayes ve Stefan Hoffman'ın beraber benim de Frankfurt'ta eğitimlerine katıldığım ki Stephen Hayes e, bu işin kurucusu, biraz sonra anlatacağım. E, ve onların kurduğu çok çeşitli modüller var ama tekrar diyeyim ki deneye yapılmamış bir terapi yöntemi yok olmaya mahkum. O yüzden de iki yüz elli modül var ama çoğunun adını unuttuk bile. Çünkü devamı gelmedi. Deneysel çalışmalar yapılmadı. Bilişsel davranışçı terapi bu konuda en büyük e, çalışmaları yapmış olan terapi yönteminden birisidir. E, biz de Kognitif ve Davranışçı Terapiler Derneği olarak, gerekse Bilişsel Davranışçı Terapiler Derneği yine, yine A K konusunda e, bağlamsalcı yine e, arkadaşlarımızın yapmış olduğu derneklerde A K T'ı doğru bir şekilde anlatmaya çalışıyoruz. Ama sizden tek ricam, ne olur ne tür eğitim alacaksınız alın ama doğru yerlerden eğitim almak çok çok önemli. Doğru derken yapanlara yanlış demek değil benim burada kastım. Ee, inanın yirmi yıldan beri de terapi eğitimi almaya hala sürdürüyorum. Son beş yılım, dört buçuk yılımı A K T'ta ayırdım. Yakında sizlere çok güzel inşallah olacak bir kitap yazıyorum. İnşallah ders kitabı olması amacım. üç cilt olacak. Ee, ve birincisi bitmek üzere. Ee, o zaman daha da iyi anlatabileceğiz. Kendi derneğimizde A K T eğitimlerini veriyoruz. Ee, Öykü kardeşimle birlikte. Ee, beraberce bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Doğru yerlerden doğru eğitim almak çok önemli. İnanın dört buçuk yıldır e, her hafta biraz sonra söyleyeceğim süpervizörümden kendi üzerimde terapi görerek zorlandığım vakaları öğrenmek için almaya devam ediyorum. Hatta iki süpervizörle çalışıyorum şu an için yurt dışında. E, ve gelişmek, ben iyi miyim? Değilim. Olabilmek için çaba sarf ediyorum. Ama olacak mıyım? Bilmiyorum. Olamadan öleceğimi iyi biliyorum. Ama terapist olmak için her gün iyi bir şeyi kendi üstüme koymak için çaba sarf ediyorum. Bunları da inşallah sizlere bu kanallar ya da çeşitli platformlarda anlatmak amacımız. Ama bir kongreye gelip bir saat dinlemektense buraya insanları getirip bunları size anlattırmak da en büyük hedefimiz tabii ki.